Merhabalar, bugün kremalı makarna yapıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağını tavaya koyun. Üzerine orta boy rondodan geçmiş soğanı ilave edin. Soğan diriliğini kaybedince iki diş rendelenmiş sarımsağı ilave edin. Sarımsağın kokusu çıkınca bir yemek kaşığı, ben domates salçası kullandım, biber salçası da kullanabilirsiniz. Salça iyice yağ karıştıktan sonra bir paket sıvı krema ilave edin ve iyice karıştırın. Birer tatlı kaşığı toz biber, karabiber ve tuz ilave edip ayırmış olduğumuz bir su bardağı makarna suyunu katıp karıştırın. İyice karıştırdıktan sonra bir kase kadar rendelenmiş kaşarı ilave edip biraz daha karıştırıp sonra süzülmüş makarnamızı sosun içine alıp tekrar karıştırdıktan sonra makarnamız yemeğe hazır. Afiyet olsun.